Eğer sesim duyuluyorsa bir şey anlatacağım. Herkese merhaba. Arkadaşlar şu an kameranın açısı biraz garipse özür dilerim. Bu videoyu çok ani çekiyorum nedense. Çünkü içimden çekmek geldi. Şu an anlatmaya başlayacağım. Arkadaşlar şimdi anlatacağım olay tam olarak 4 Mayıs 2013 tarihinde gerçekleşti. 4 Mayıs 2013 tarihinde ben, Elif diye benim en yakın arkadaşım, anaokulundan beri en yakın arkadaşım Elif, Alp, Kerem, ben ve diğer çocuğun adını unuttum ve Anıl. Hepimiz David Guetta konserine gitmeye karar verdik. Konser Küçükçiftlik Park'ta gerçekleşiyordu ve biz bu zaman aralığında lisedeydik. Benim doğum günüm 24 Mayıs. Bu doğum günümden yani 20 gün önce olan bir konser. Biz o gün Elif'le buluştuk. Normalde ben konsere gitmeyecektim. Yani biletim yoktu zaten. Onlar önceden biletleri almış ve 80 lira falan ödemişler. Yani gayet uygun bir fiyata David Guetta'yı görmeye gidiyorlar. Ve hepsi çok heyecanlıydı. Bu arada ben David Guetta hayranı falan değilim. Yani konsere gitmeyi çok severim ama hani özellikle onun hayranı olmadığım için biletim zaten yoktu. Hani biz bir şeyler içecektik. Beşiktaş'ta sanırım Thales'te yanlış hatırlamıyorsam. Bir şeyler içecektik. Sonra onlar hep birlikte konser alanına geçeceklerdi. Hop, Beşiktaş'tayım şu an. Hep birlikte bir şeyler içiyoruz. Gün gerçekten harika geçiyor. İnanılmaz eğleniyoruz. Çok güzel. Biraz içki içmişiz. Hani hepimiz hafif etki altındayız. Her şey çok güzel ve Elif dedi ki dur keşke sen de konsere gelsen. Ve ben de o an gerçekten konsere gelmeyeceğim için üzgündüm. Hepsi birlikte eğlenmeye devam edecek ama ben gidemeyeceğim çünkü biletim yok. En sonunda aklıma bir fikir geldi. Doğum günüme 20 gün var. Ailemi arayayım ve diyeyim ki hani doğum günü hediyesi olarak bu konsere gitsem olur mu? Ve gideyim. Aileme bunu söylemek aklıma geldi ve ailemi aradım. Ailem de tamam dedi, hani gidebilirsin konsere. Çok sevindim, inanılmaz mutlu oldum. Direkt gişeden biletlerimi aldım ve arkadaşlarımla birlikte konsere gitmeye hazırım. Ama arkadaşlar resmen iki katını falan ödedim biletin. Yani sanırım 120-140 lira öyle bir şey ödedim gişeden aldığım için ve son anda aldığım için. Yani bu tam bir saçmalıktı. Keşke ben de önceden alsaydım, ayarlayabilseydik. Ama olmadı. Sonuç olarak önemi yok. Biz içeri girdik. Eğlenmeye çalışıyoruz. Her şey çok güzel geçiyor. Yani eğlenmeye çalışmıyoruz. Deli gibi eğleniyoruz. Daha David Guetta çıkmadı. Ön gruplar çıktı. Ama biz işte dans ediyoruz. Sahnenin sağ tarafındayız. Önde değiliz ama yani çok arkada da değiliz. Böyle güzel bir bölümde böyle dans ediyoruz, eğleniyoruz. Videolar, fotoğraflar, her şey çok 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 güzel geçiyor. Hatta ekleyebilirsem konserden fotoğrafları da buraya ekleyeceğim. Beklediğimden daha da güzel geçiyor. Daha sonra David Guetta çıktı. Ve David Guetta çıktığı an her şey daha da güzel olmaya başladı. Daha da eğlenceli hale gelmeye başladı ve hepimiz o an orada olduğumuz için inanılmaz mutluyuz. Ve şunu söyleyeyim arkadaşlar. Çevrede çok fazla turist var. Çok fazla Türk de var ama turistler de çok fazla. Ve neden bundan bahsettiğimi şimdi anlayacaksınız. <laughs> Şimdi dediğim gibi biz 5 kişiyiz. Ben, Anıl, Elif, Alp, Kerem. Hep birlikte anı yaşamaya çalışıyoruz. Keyif içinde devam ettirmeye çalışıyoruz. O sırada arkamızda şimdi 3 kişilik bir grup var. 3 kişilik gruptan şöyle bahsedeceğim. Bir tane Türk kadın, genç kadın, sarışın bir Türk kadın.
İki tane turist erkek. Bunlar bizim arkamızda, tam olarak arkamızda dans ediyorlar. Şimdi hayal edebilmeniz için anlatacağım. Kadın ortada, kadın birine sarılmış dans ediyor, sonra diğerine <laughs> sarılıp dans ediyor. Yani böyle bir gruplar hani <laughs> yargılamıyorum ama hani yani anladınız. Sonra bunlar dans etmeye devam ediyor, devam ediyor, devam ediyor ve arkama dönüp bakıyorum çünkü yani bize de çarpıyorlar dans ederken ve kadın gözleri kayıyor, hani çok sarhoş. Yani onun sarhoş olduğunu ya da herhangi bir maddenin altında olduğunu görebiliyorum yani. Bunu herkes görebilir. Bu benim özel yeteneğim değil. Çok sarhoş. Wasted. Tam olarak. Her neyse. Sonra onlar keyfine bakıyor sonuçta yani. Biz de keyfimize bakmaya çalışıyoruz. Her şey güzel bir şekilde devam ediyor. Daha sonra işte burada işler garip hale gelmeye <laughs> başladı. Arkadaşlar ben böyle dans ederken gözüme bir şey takıldı, tamam mı? Sarı bir şey gözüme takıldı ve sonra Elif'e diyorum ki, Elif tam yanımda. Elif, yerde saç var, şuna bak. Elif'le birlikte arkamıza döndüğümüz an arkadaşlar kadın yerde, bildiğiniz yerde ve hareket etmiyor. Baygın bir şekilde yerde ve ben o an yani şoka girdim, şoktayım. Çünkü herkes kadına dönmüş. Konserin bir kısmı dans etmeye devam ediyor ama bizim tarafımızdaki kısım herkes bu şekilde böyle kadına odaklanmış ve yerdeki saç parçalarına odaklanmış. Dans ettiği adamlar da hani kadına odaklı bir şekilde bakıyor. Yani biz resmen eğlenmeyi bıraktık orada. Hani ben doktorum diye birinin atlayacağı anı falan heyecanla bekliyoruz o an hepimiz gerçekten. Birileri diyor ki bu kadını alın buradan götürün bir şeyler diyor ama kadın iki tane turist de geldiği için onlar anlamıyor Türkçe. Neyse bir şekilde işte iletişim tamamlandı. Bu kadını kucakladılar. Ben bu arada bu sırada o yandan kanıtçı ruhum benimleymiş ta o yıllardan. Telefonumla flaşla fotoğrafını çekiyorum olayın. Çünkü hani kaç kez bir insanın başına böyle bir şey gelebilir. Hani kadın arkamda yani ölmek üzere hani ve bu aslında komik değil. Hani zaten komik değil ama ben belgelemek istedim o an, anlıyor musunuz? Ya bilmiyorum. Kadını kucakladılar. Kadın hiçbir şekilde gözünü açmıyor. Apar topar konser alanından çıktılar. Yani çok korkuyorum ben. Daha sonra tabii ki haber alamadık. Haberlere falan da çıkmadı. Yani umarım ölmemiştir. Umarım başına ciddi bir şey gelmemiştir. Ama hayatımda hiçbir insanın bu kadar garip durumda kaldığını yani görmedim ve bir daha da görmek istemem açıkçası. Daha sonra bu olay unutuldu gibi bir şey oldu. Çünkü aradan birkaç dakika geçti ve konser hala son raddede devam ediyor ve biz çok eğlenmeye devam ediyoruz. Benle Elif yan yanayız. Alp'le Anıl sanırım sol tarafımızdaydı. Kerem de böyle grubun en arkasında. En arkada duran arkadaşımız. Ve Kerem bir an böyle wow wow böyle hop falan gibi <laughs> sesler çıkarmaya başladı. Ve biz daha sonra ona dönüp hani ne oluyor falan diye bakmaya başladık. İki tane üstsüz turist erkek. Üstleri yok ve nasıl anlatabilirim? Kerem'in bacağına Buraya fotoğraf koyacağım çünkü yani garip garip garip, bunu anlatmak biraz garip. Evet, bu olay oldu Kerem'in üstüne, Kerem'in bacağına ve Kerem diyor ki çok sıcak bir şey hissettim. <laughs> Sonra panik olmuş falan, ne yapıyorsunuz falan, hani küçük bir panik. Konserde böyle bir macerası var Kerem'in. Biz artık böyle son noktadayız. Hani diyoruz ki yani daha ne olabilir, hani ne kadar garip olaylarla karşılaşıyoruz. En sonunda biz konserden artık ayrılma vaktimiz geldi. Elif'le birlikte çıkıyoruz. Elif'in annesinin arabasına doğru yürüyoruz ve eve gideceğiz üçümüz. O sırada Küçük Çiftlik Park'tan çıktık. Çok fazla trafik olduğu için aşağı doğru yürüyoruz. Hani Dolmabahçe'ye doğru yürüyoruz. Arkadaşlar yerde kan, bildiğiniz kan, kan damlaları gördük. Böyle damla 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 damla. Zaten koyduğum fotoğrafta o da var. Bir cinayet diyemeyeceğim. O kadar çok kan yoktu. Birinin burnu kanamış olabilir, birinin bir yeri kesilmiş olabilir. Ama biz o kanı gördüğümüz an direkt koşmaya başlıyoruz. Bu gece bu kadar yeter. Daha fazla drama istemiyoruz. <laughs> Hepimiz Elif'le ciddi anlamda hızlı adımlarla oradan uzaklaşmaya çalışıyoruz. Kesinlikle ve başımıza daha garip olay gelsin istemiyoruz. Size vermek istediğim mesaj arkadaşlar. Alkol alacaksanız eğer, alkol almayın demeyeceğim. Çünkü yani sonuçta eğer 18 yaşın üstündeyseniz ve içmek istiyorsanız için. Ama arkadaşlar sınırınızı bilin. Bunu izleyen hiç kimseyi ya da izlemeyen genel olarak hiç kimseyi ben konserde ölmek üzere görmek istemiyorum. Çünkü bu çok tehlikeli. Lütfen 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 içeceğiniz alkolün oranını ayarlayın. Ve yani sadece hani keyifli olmaya çalışın. Yarını hatırlayabilin. Başınıza garip olaylar gelmesin. Lütfen hastanede sonlanmasın zaman. Kendi hayatınızı riske atmaya değmez. O yüzden umarım herkes çok dikkatli olur. Umarım bu videoda bir şeyler öğrenmiş, eğlenmişsinizdir bilmiyorum. Bir daha konsere giderken kesinlikle çok hazırlıklı olun. Ben artık her konsere gittiğimde içimde biraz paranoya var bu olayla ilgili. Hani umarım kimseye bir şey olmaz. Gitmek istediğiniz konser varsa aşağıya yazın. Yani bu aralar düşündüğünüz, bilet aldığınız, alacağınız aşağıya yazın. Biz bu aralar yine konsere gitmeye çalışıyoruz ama karar veremedik. Umarım izlerken hoşunuza gitmiştir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolar için çok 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 teşekkürler zaman ayırdığınız için. Bir sonraki videoda görüşürüz.